Mekke'ye geldiğim vakit baktım bir tane hacı abi, yaşlı, sakallı. Elinde zemzem bidonları var. İnanın ki beli şöyle eğrilmiş bir vaziyette, iki eli de dolu şöyle yürüyor. Bu adam Allah'ın evine ziyarete gelmiş. Dedem, Hacı abi dedim, ver şu ben taşıyayım eşyalarını dedi. Verdi. Babüsselam kapısının o taraflarda biraz çıktıktan sonra. Oradan aldık. Sola döndü. Tabi biz o taraflara hiç gitmediydik. O Gazze Garaj dedikleri yer orasıymış. Gazze Garajı'na kadar yürüdük. Sağ olsun Hacı abim orada durdu. Dua etmeye başladı. Bayağı iyi dua etti ama sağ olsun. Yahu o kadar mesafeyi o adam nasıl gidiyor? Yani yükü ağırdı. İki eli de dolu çünkü. Bu adam buraya hangi aşkla geliyor? Düşünün yani. Ta oraya kadar da yürüyor. Neyse yürüdükten sonra vardık, orada biraz muhabbet ettik. Hacı abi Malili çıktı. Sağ olsun. Seyit çıktı. Tabii hadi Malili çıkması başka bir şey. Afrika'da Mali diye bir ülke var. Oralı. Dedem biz Türkiye'den, Konya'dan dedik, anlaştık. Dedi Mali'de dedi, Türkiye'de de çok dedi kurban organizasyonu yapıyor dedi. Kurban kesiyor dedi. Hatta dedi Senegal'de kesiyor dedi. Mali'yi saydı, Senegal'i saydı. Birkaç ülke daha saydı o bölgede. Oralarda dedi çok kurban kesiyor dedi. Dedim biz de kesiyoruz Çad'da, Etiyopya'da, Somali'de. Dedim biz de o bölgelerde <laughs> kesiyoruz dedi. Böyle bir anlaştık. Dedi ben Seyyidim dedi. İsmim dedi Ahmet dedi. Ben de Seyyidim dedi. Adam beni bir kucağına bastı. Bir öpüyor hacı abi. <laughs> Maşallah, elhamdülillah diyor. Allah Allah. Dedim şu sevgiye bak ya insanlar arasındaki. Yani dil bilmiyoruz, adam nece konuşuyor bilmiyorum ben. O da muhtemelen Türkçe bilmiyor yani. Ama nece konuştuğunda önemli değil en son itibariyle. Velhasıl böylelikle Hacı abinin çok duasını aldık. İyi de oldu. Yani orada değerli arkadaşlar İslam kardeşliği çok önemli. Rabbimiz bize ne buyurdu? Hucurat suresinde mü'minler ancak kardeştir.